Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M S L oynayacağız. Küçük futbol oyunu. Şimdi Kasımpaşa'yla maçımız var. Biz Galatasaray'ız arkadaşlar. Evet, Marco koşuyor. Pasını verdi. Ümit. Şut bir şut gibi bir şey çekti. O kaldı. Hocam faul faul. Hocam ne faul, orada adamı çok kötü itiyor ya. Emre Akbaba. Emre. Yine döndü savunmadan. Korner de yaptırmaya çalışıyoruz. Koş, alamadı. Radamel Falcao. Radamel Falcao. Radamel Falcao. Evet. Balta. Balta, balta. Kose. Şurada arkadaşlar. Çok iyi orta. Falcao offside. Falcao niye offside'desin? Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Kasımpaşa sıfır, Galatasaray sıfır. Evet. Evet, Kasımpaşa başladı. Kasımpaşa. Falcao aldı. Radamel Falcao koşuyor. Falcao. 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 Ceza sahasına girdi. Vurdu. Açısı dağıldı. Bayram koşuyor. Ömer Bayram. Galatasaray baskı yapıyor. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Nereye bir pas ya? Emre Akbaba. Emre. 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 Vuruş. Kose. Bir şutumuz daha geldi ama gol olmadı. Aman Allah'ım. Oh my god. Geliyor adamlar. Evet, Pekte. Pekte vurdu Muslera.
Muslera güzel bir pozisyon çıkardı. Evet, hemen vurduğum gibi dik dik. Aynen. Gitsin hocam. Koş Falcao. Koş. Falcao alabilecek mi? Radamel Falcao. Falcao büyük bir yerde aldı topu. Önünde tek bir kişi. Falcao. Falcao. Ömer Bayram. Ömer de vurdu. Savunmadan döndü. Maçta neler oluyor? Herkes golü bulmak için spikerim oldu. Şimdi arkadaşlar spiker oldu. Ömer pas verdi. Koşuyor. seksen yedinci dakika. Bu gol, gol atmamız lazım. Gızi. Gızi savunma. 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 Ceza sahasının dışına gönderiyorsunuz ya. Maç bitti. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz şimdi. Ee, kimden yapacağız maçımız? Bir gol atamadık ama ya. Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye atarız ya diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, koşuyor. Pası. Koş. O pas çok güzel ya. Pası yetiş. Laves tamam, aldım. Aldım. Sakin sakin. Uzaklardan ceza sahası ve korner. Evet, kaleci çıkarıyordu şutu. Evet. Aziz savunma. Savunma da arkadaşlar. Mermi atsak geçmiyor ya. Yani her şutumuzda var. Önümüzdeler. Hocam bu Ömer Bayram'a bir faul değil. Bu da değil. O zaman değil mi? Evet, teşekkürler Emre Akbaba. Emre Akbaba. Kim offside'da? Bayram. Ömer Bayram offside'da arkadaşlar. Bizim oyuncularımız niye offside'da? Evet, bunu diyorum. Neden offside'da? Ama bu, go, bu maç gol atacağım. Eminim diye düşünüyorum. Arkadaşlar vurdu direkten. Direkten. Korner. Tekin.
Kornel bir tane daha. Uzaklaştırdı. Mehmet vuramadı. Lee. O kadar kişinin içinde. Tekin ya. Şu köşeye vursak girerdi. Ondan sekecekti, girecekti içeri. Hayırdır, hayırdır birader. Balta. Balta ceza sahasına kadar geldi. Balta. Açıldığını gördü. Faul, penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Evet arkadaşlar, ilk yarıda bitti sıfır sıfır. Ya ben niye hep sıfır sıfırım ya? Niye yani? Evet, Falcao. Ramadan. Falcao geliyor. Emre Akbaba faul. Ya onlar yapıyor bize. Arkadaşlar ikide bir onlar bize yapıyor. Bize kayıyorlar. Emre Akbaba. Yine Emre Akbaba. Akbaba pasını veremedi. Kay diyorum. Uzaklaştır diyorum. Falcao koşuyor. Ramadan Falcao. Falcao aldı. Falcao. Falcao ve gol. Gol arkadaşlar, gol. Tekin'in hiçbir şey yapacağı yoktu. Burada büyük bir atak. Ramadan Falcao oldu. Vurdu roketi ve gol. doksana örümcek ağlarını temizledi Falcao. Fener birinci sırada arkadaşlar bu oyunda. Galatasaray bakalım bir gol attı. Yiyecek mi, atacak mı bir tane daha? Ben bilmiyorum yani, atabiliriz de. Falcao yine geliyor. Ramadan Falcao top kaptırdı. Gol attı, topu kaptırdı. Aldı Bayram. Bayram. Bayram uzaklardan şut vardır. Ramadan Falcao döndü. Vur. Gol. İkinci golü de attı Galatasaray. Gums. Gumes mi? Gums mu ne öyle arkadaşlar. Vurdu vurdu Falcao döndü. Dar açı. Tekin'in elinden kayıp kaleye girdi. iki sıfır. Golümüzün hepsini burada çıkarıyoruz. <laughs> Ben size dedim arkadaşlar gol atacağım diye. Atıyorum bakın. Ve siz de ben gol atacağım diye siz de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa, aa, tamam dışarı. Ay kornermiş. Gol oluyordu ya.
Dik abi. Dik ya. Hemen şey yapma. Dik. Heh, Emre Akbaba. Güzel dikti. O top çıkmaz. Ramadan Falcao geliyor. Falcao. Falcao. Akbaba. Alamadı. Maç bitti. Hayır. Maç. Offside'da. Attığı yer offside'miş. Uzaklaştır diyorum. Falcao koşuyor. Ramadan Falcao. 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 Falcao alamadı. Maç bitti. Evet arkadaşlar, maç bitti. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Galatasaray nerede? Galatasaray sekizinci sırada arkadaşlar. Bir tane daha maç yapsak. Bir tane daha maç yapalım. Hemen hemen hemen. Antalya Sporlar hıp hızlı bir maç yapalım. Evet. Evet, Antalya Spor başladı. Falcao aldı yine. Falcao Falcao. Falcao uzaklarda şut. Mustafa döndü. Emre Akbaba alamadı. Fuli aldı. Pasını verdi. Kime verdi belli değil. Hakikaten kime verdi belli değil arkadaşlar. Kime veriyor valla? Evet, dokuzuncu dakika maçta Falcao geliyor. Şut geldi. Abi savunmayı çarpmasa kaleye gidecek ya kornere çelecek ya da gol olacak yani. Ya da üstüne gelecek, tutacak. Kay böyle kay. Böyle alırlar, böyle de alırlar. Koş. Koş be çalımcı abi. Bir pazara. İki yine pazara. Üç. Tak tak tak. Hop. Boş açı. Aldı mı? Alamadı. Balta. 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 Şut. Savunma. Yine önümüzde kaldı. Arkadaşlar birazcık daha az atsaydım gol oluyordu ya. Üstümden gitti. Evet. Eğer arkadaşlar bu oyunumuzu beğenirseniz bunun ikisini de çekerim yine söyleyeyim. Evet. Sivasspor geldi. Vurdu, gol. Ay pardon arkadaşlar, Sivas demişim. Antalyaspor bize golü attı. Son dakikada. Tabii ki de biz de atacağız. Şu an ee, şey oldu. Yine beraberiz yine arkadaşlar, yanlışlıkla durdurdum. Şimdi evet başlıyoruz. Evet, Falcao çok güzel pas. Ya şu ara pası geçsin. Antalyaspor. Aa, Antalya'ya bak ya. Eto. Gel şuraya kay. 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 Kay.
Ceza sahasında çıkacak top. Çıkacak oğlum. Gomez. Dik şunu ya. Ha? Koş. Radamel Falcao kapamadı ya. Hep kapıyor. Arkadaşlar maç bu maç ya yeniliriz ya da yeniliriz ya da beraber biter. Hiç belli olmaz. Koş. Radamel Falcao geliyor. Emre Akbaba. Emre. Emre. Kapandı önü. Emre. Vurdu. Ya kaleci de her şeyi çıkarıyor. Sinir mi oldum ya? Şöyle uzaklaştıracaklar. Ama niye? Hmm, ceza sahasına girdi. Şut. Ozen. Sert vursa kaleciye çarpacak, gol olacak. Falcao. Falcao koşamıyor. Gol! Kaleci içeri çeldi. Falcao seksen beşte Galatasaraylı'nın beraberliğini buluyor. Radamel Falcao. Arkadaşlar öyle diyorum. Çok güzel bir goldü. Ömer Bayram fa. Evet, adama giriyorsun direkt yani. Ömer Bayram. Mikel. Falcao. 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 Gol! doksan üçüncü dakikada Galatasaray Emre Akbaba'nın golüyle Antalyaspor bir, Galatasaray iki. Arkadaşlar son dakikada attık be. Yürü takım. Ve tabii ki de salıyorum. Arkadaşlar maç bitiyor. Arkadaşlar ne yeniden beraberiz. Ee, bu video niye durdurdu diyor, diyeceksiniz yorumlarda demeyin çünkü hep reklam geliyor. Ben size reklam izletmediğim için video durduruyorum, sonra devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar Galatasaray beşinci sırada. Bu videomuzda üç maç yaptık. Ee, bir tane maçımız sıfır sıfır bitti. Diğer ee, arkadaşlar o sıfır sıfır biten de şey oldu. Ben bir kere e, video başlatmadan önce oynadım. O maçımız sıfır sıfır bitmişti. Diğer arkadaşlar ya iki maç yaptım ya üç maç yaptım. İkisini yendim. Birini de galiba üçünü de yendim. Bir bakalım, belki gözükür. Yok, daha yok. Öbür maçımız Ankara Gücü'ymüş. Arkadaşlar Fener'i iki sıfır yenmişiz. Sonra Kasımpaşa ile maçımız sıfır sıfır bitmiş.
Göztepe ile de sıfır sıfır bitmiş. Böyle arkadaşlar. Eğer bu oyunumuzu beğendiyseniz bunun ikisini de çekerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.